He, Bozo, hayır, hayır oğlum, hayır oğlum, hayır. Hayır, hayır, hayır. Zincirler dolaştı arkadaşlar. Tamam, sökmez daha, sökmez. Tamam. He. Şöyle bir şey alak bacana. Memo. He. Tamam, alıştılar ya, oynarlar artık. Yavaş yavaş. Gel. Memo. Evet arkadaşlar. Ee, Paşa ve Zeyna'yı biliyorsunuz. Geçen e, Cesur falan getirmiştik, oynatmıştık arkadaşlar. E, bu sefer Bozo'yu da getirdim. E, Bozo'nun zincirini bırakacağım ama inşallah kavga yapmaz. E, biraz önce de gördüğünüz gibi arkadaşlar fazla sıkıntı yaşatmadı. Şu anda bıraktım. Hadi ben oğlum, oyna yürü. Yürü. Biri dişi arkadaşlar onların, biri de erkek biliyorsunuz. Tekrardan oynatmaya getirdik. Yalnız yine Cesur ortalığı bozuyor. <laughs> Cesur direkt kavgaya dönüyor. Cesur yine suyun içine giriyor arkadaşlar. Bakın.
Akşam akşam <laughs> yanıyor hayvan ya.
Akşama su vermiyor lan hayvana.
<laughs>
Gel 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 gel.
Gel gel gel. Bozo Bey.
Gel gel.
Bozo'nun da belliğini taktım arkadaşlar. Zincirle getirdiğim için beni bayağı bir çekebilirdi. Kol, kolum ağrıyor zaten. Bu şekilde bile çekti yani. Hayır hayır Cesur. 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 Hayır Cesur. Hop. Şşt. Arkadaşlar görüyorsunuz Cesur hiç anlaşamıyor.
Orada da bir yenik var lan.
Ha, orada bir yenik var. Hatta iki tane mi üç tane mi orada kaç tane?
Yine atmış şerefsizler.
Ha. Hayır Cesur. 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 Hayır oğlum Cesur. Düzgün oyna lan. Bak gel buraya.
Belki sonra Emre nelik gelse de şey Cesur bir boğ sana.
He he Cesur o Emre'ninki büyük gördüm bugün. Arkadaşlar Bozo eke olduğu için fazla oynamak istemiyor. Bunlar da daha yavru oyun arıyorlar.
Bozo'yu bağla biliyor musun? Birazdan Emre'nin geldiniz ya.
Aynen Em- Emre'nin arkadaşın köpeği de gelecek arkadaşlar. O büyük köpek. O zaman Bozo'yu bağlamak zorunda kalacağım. Yoksa kavga yaparlar. Şu anda bunlar oynuyor da. Zeytini getirseydim arkadaşlar tam da kızana gelmişti. Baya bir güzel video çıkardı burada da. Bir dahaki sefere inşallah onu da getiririz. Gel Bozo, gel oğlum, gel. Arkadaşlar Bozo'yu bağladım. Diğer arkadaşım büyük köpeğe geleceği için sıkıntı yaşamamak için böyle onu bağladım. Şimdi Cesur'la. Hayır Cesur, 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 Cesur. Hayır, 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 hayır. Sonunda bak, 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 bak. Sonunda bak hayvanın kafasını attırdım bak. Hayır, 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 hayır. Al, al, al. Al, al onu, al, al onu, al. Hayır, hayır. Hayır. Hop, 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 hop. Gel, gel buraya. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel buraya. Sonunda hayvanın kafasını attırdım bak. Gel buraya.
Gel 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 kızım gel gel.
Dur. Dur oğlum, dur, dur. Hayır, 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 hayır. Şşt, dur. Dur, dur oğlum, dur, dur, dur. Arkadaşlar, Cesur sonunda hayvanın kafasını attırdı. Tamam oğlum, tamam gel. Gel. Dur, dur.
Hadi gel.
Gel. Geç şu tarafa. Yürü. Yürü. Oğlum koskoca hayvan lan o. <laughs> Artistlik yapıyorsun ama.
Düşüyorlar.
Arkadaşlar bunlar alttan aldılar ama belli bir süre sonra hayvanın kafası attı.
Zeynep.
Dur, dur. Dur kızım dur. Tamam sakin sakin. Cesur. Gördün mü oğlum? Demek ki her artistlik yapmayacaksın. Düzgün duracaksın, tamam mı? Hah, oyna güzelce oğlum, hemen hır hur hur yapıyorsun. Dürzü. Evet arkadaşlar, şu anda Emre kardeşimizin köpeği de geldi. Hatta iki tane. Ee, şu arkadaşlar bir tanesi. Biri de bu. Bu büyük arkadaşlar. Emre bunun yaşı kaç kardeşim?
Bu dokuz yaşında kardeşim.
Oo, bu bayağı büyük arkadaşlar. dokuz yaşındaymış.
He, bu bayağı büyük ya.
Maşallah var bunun da arkadaşlar. İsmi neydi bunun?
İsmi Boncuk.
O ismi Boncuk. Ama hiç gitmemiş kardeşim la. Boncuk. Baba. Şş, Cesur.
Bizim koyduğumuz Boncuk, Alabaş, Karabaş, Thomas.
Sakin Cesur. Aynen. Arkadaşlar şu anda köpeklerimizi oynatmaya getirdik. Çok güzel bir şekilde oynuyorlar. Yalnız deminden e, gördüğünüz gibi Cesur e, Zeyna'ydı değil mi kardeşim? Zeyna'nın e, kafasını attırdı sonunda. Zeyna da e, bu, Cesur'u biraz hırpaladı.
Boşlar da.
E, olacağı buydu yani. Cesur bayağı bir ortalığı karıştırıyordu arkadaşlar.
Kimin? Yok lan. Gel oğlum benim. Öldürürüm, öldürürüm. Hayır,
Arkadaşlar Boncuğuyla Bozo'yu yan yana getirmek istedik ama yok. Bozo, Bozo ters yapıyor.
bizim köpeğimiz alışkın da.
Zeynep gel buraya.
Arkadaşlar Cesur'un derdi de başka. Bakın. Cesur dikinin peşinde.
Valla o, o şutu da çık.
Tamam. Arkadaşlar bo Boncuğu Bozo'ya yaklaştırmak istemiyor. Tanıştıracaktık ama olmadı. Bozo tamam.
Bozo'ya korkumuzdan yaklaşamıyor arkadaşlar. Evet. Tanımıyorsun oğlum beni. Kangal Bozo.
Yok arkadaşlar, Bozo yaklaştırmıyor. Niye yaklaştırmıyor lan? He? Niye yaklaştırmıyor?
Uğraşabilirler aslında. Bırakabilirler.
Tamam tamam.
Ali sıfır bırakabilir aslında.
Sakin. Tamam. Tamam. Arkadaşlar Bozo boncuğu yaklaştırmadı yanına. Bunlar da dişinin peşindeler. Hatta daha doğrusu dişi de değil arkadaşlar.
Emikleri var.
Cesur yanlış anlaşıyor. <laughs> Ya, Cesur yanlış anlama oğlum bak. Şşş, bak. <laughs>
Ekrem bunların yaşı aşağı yukarı aynı lan. Birer hayvan görüyor.
Birinci ay oldu.
Evet evet.
Cesur, Cesur.
Birinci aydan sonunda oldu.
Cesur.
Bu
Aynen aynen.
Bak deminden dayak yedin dur.
ayarlaşın ayın.
<laughs> Cesur. Cesur in aşağı.
Bir ay var işte yani.
Aynen. Daha böyle ilk, ilk defa böyle itlerin arasına giriyorlar. Hiç görmedi.
Cesur'a bak. Arkadaşlar Cesur'a bak. <laughs> Bırak oğlum hayvanı lan. Bak bak bak.
Bunu getirmesem de
Bozo Bey. Seni bırakırsam oğlum ortalığı karıştırabilirsin. Dur. Ben de yıkacaktım Cesur. Bozo.
Giderek gel eve gideceğim.
Bu nereye gidecek?
Yavaşın bana çarpmayın bak.
Değil mi? Yani herkes eve gidiyor.
Aman Cesur bak, boncuğun tersi olabilir bak, yaklaşma.
Orada çalışıyordum ya. O zaman getirmiyor.
Geleceğim Emre abi. Bu adam anasını ne var?
Benim oradaydım da falan yok. Dayım evin oğlundayım. Aynı şey gibi oldu lan. Şu adam diyor ya vallahi polis ararım ben. Onu da vallahi polis ararım.
Şşş, Bozo tamam. Tamam. Boncuk. Oğlum. Bozo sakin ol oğlum. Sakin. Sakin oğlum sakin.
Babana dedim aha geliyorum aha gidiyorum yok.
Boncuk.
En sonunda kaybedemedim.
Oğlum.
Benim içine kokulaştıklarına kafadan soğudum bunların zincirin kokunu aldım oğlum.
Aslan.
Diye hayvana. Babasına kokuyla zincirin
Cesur yorulmadın mı Cesur? <laughs> Arkadaşlar boncuk böyle sevimli durduğuna bakmayın. Bir anda parlıyor. Fazla da yaklaşamıyorum. Hemen oğlum. Bozo da orada. Bozo beni kıskanıyor arkadaşlar.
Bunlar da çimiyor burada. <laughs> Cesur. Sakin oğlum. <laughs> Cesur, Cesur. Hiç akıllanmıyorsun değil mi? Arkadaşlar benim aklıma gelmişti. Cesur Zeyna'yı bayağı bir sıkıştırdı. Zeyna'nın da sonunda kafası attı. Cesur'u biraz hırpaladı. Ama hak etti arkadaşlar bir yerde. Hayvan sürekli hayvanı sıkıştırdı.
Mehmet'in olmaz da pazara götür. Onu karabalıkla götürecek.
Cesur nereye gideceğini şaşırıyorsun Cesur. <laughs> Cesur, Cesur diyorum. Bozo guruluyor burada arkadaşlar. <laughs> Bunlar da orada. Dur, dur. Üstümü çamur edeceğim, dur. Şşş, tamam. Şşş, Bozo tamam. Niye kızıyorsun lan? Bıraksan boğuşacaksın oğlum. Bırakamıyorum seni.
Aa yer o.
Keçi vardı ya. Onu bir araba bulsam getireceğim de araba bulamadım.
Bak demek ki yani. İlla ki
Cesur, hiç akıllanmayacaksın Cesur.
Cesur, Cesur'un suçu da yetmiyor.
ben korkuyorum mesela. Çok çünkü döner hızlar kana bana çok çeker. Azıcık kabarsa yeter la. Azıcık kabarsa yeter. Bu zar la. Kere bunda boy yok ki.
Arkadaşlar şu Emre kardeşimizin köpeğini bayağı bir yordular.
Kötü reklam oldu hemen beni.
Arkadaşlar bir bez parçası buldular, ondan bayağı bir oynuyor. <laughs> Bak. Devrileceğiniz dur. <laughs> Şşt, bak boğuşursunuz öyle yapma. Suratından tutuyor. Arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Burada Cesur'u yine sıkıştırıyorlar. Cesur biraz korktu deminden hırpalandığı için. <clears throat> Bozo abisinin yanından ayrılamıyor şu anda. <laughs> Hem la Bozo. Hem oğlum. Arkadaşlar. Bayağı bir oynadılar, yoruldular. Eve doğru gidiyoruz. Beni de yoruyor Bozo. Yordu beni arkadaşlar, çekemiyorum vallahi, yoruldum. Nereye gidiyorsa oraya gidiyorum. <laughs> Bozo. Bozo kızan arıyor arkadaşlar. Zeytinin yanına götüreyim, bırakayım zeytinden. Zeytin kızana geldi. Aslan oğlum benim. Çimlerimi biçiyorsun lan sen. Çimlerimi biçiyorsun oğlum. Kollarımda derman kalmadı arkadaşlar. Tank gibi çekiyor vallahi. Bozo zeytinin yanına gitseydi duracaktı da. Dur oğlum dur. Dur. Oğlum. Hayır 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 hayır. Bozo elleme oğlum. Elleme. Elleme gel gel gel. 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 Dur dur. Bir Şşş, dur. Dur lan bir hayvanı seveyim. Memo sen şunu tut.
Ben kaçırır lan.
Aslanı bir seveyim aslanı. Oğlum. Oğlum. Aslan. Ne yapıyorsun? Gel bakalım seveyim. Gel, gel, gel. Aferin benim oğluma. Korkma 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 tamam. Korkma tamam tamam.
Evet arkadaşlar. Emre arkadaşımızın köpeğini e, gönderdik. Çünkü bayağı bir yordular hayvanı. Şu üç, üçü de <laughs> hayvanın peşinden ayrılmadılar. Şunlara bakın. Üstler, üstler tüm çarçamur oldular. Bozobeyi çözemedim. Çözsem boğuşurlardı arkadaşlar. O yüzden çözemedim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız büyüsün. Beğenilerinizi yapın. Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımızın için önemli şeyler bunlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.